Merhaba. Kayseri Erciyes'teyiz. Şahane bir snowboard günü için hazırız. Sabahın erken bir saatinde liftlere çıktık. Ama maalesef durduk şu an. Niye durduğumuzu bilmiyorum. Birazdan e, piste çıkacağız. Eğer snowboard yapıyorsanız öncelikli olarak temel teknikleri öğrenmeniz gerekiyor. Hemen ardından da snowboard'un olmazsa olmazı off piste çıkmak her boardçunun en çok sevdiği şeylerden biri. Daha evvel pistte nasıl kayılırla ilgili bazı teknikler anlatmıştım. Bol kardaysa e, bazı şeylerin e, farklı olduğunu söylemek lazım. Örneğin e, pistte snowboard yaparken ağırlığınızı hafif öne vermeniz gerekirken bol karda arkaya doğru biraz ağırlık vermek lazım ki board'un ucu hafif yükselsin ve böylece bol karın içine saplanmadan rahatça hareket edebilmeniz lazım. Dolayısıyla ağırlığı arkaya verdiğiniz için artık kontrolü arka bacağınızda hareket ettiriyor olmanız lazım, yapıyor olmanız lazım. Sonra geriye eğlenmek kalıyor.
Haydi o zaman eğlenelim. Pistten çıkıyoruz. Dikkat ederseniz pistten çıktığım andan itibaren ağırlığımı arkaya doğru verdim ve dizlerimi olabildiğince kırıyorum. Ama dediğim gibi ağırlığını arkaya vermek tek başına yeterli bir şey değil. Bunu çok defalar pratik etmeniz gerekiyor. Eğer bunu yapmaya başarırsanız, ki gayet basit, çok keyif alacaksınız. Haydi bakalım, sıra sizde. Görüşmek üzere.